Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şifresi unutulan Instagram hesabı nasıl geri alınır onu anlatacağız. Hemen videomuza geçiş yapalım. İlk öncelikle açıklama kısmındaki verdiğim linke tıklayıp bu siteye girelim. Siteye girdiğimiz zaman 7-8 saniye bir reklam var. Onu bekleyelim arkadaşlar. Sağ üstte dolacaktır. O dolduktan sonra geç butonu gelecek. 2 saniyesi kaldı. Reklam geç butonuna basıyoruz. Açılan sekmeyi kapatın. Tekrar basın. Yine açılan sekmeyi kapatın. O zaten direktmen sizi bu siteye yönlendirilecektir. Bakın burada yazıyor başkasını taklit eden hesaplar. Oradan en üsttekini seçiyorsunuz arkadaşlar. Birisi Instagram'da beni takip ediyorsa ne yapabilirim bölümünden burada bu formu doldur var. Onun üstüne tıklayacağız. Mavi yazıyla yazıyor zaten. Alttakinin değil üstteki formu tıklayacağız arkadaşlar. Üsttekine tıklayın, açılan sekmeyi bekleyin. Buradan ikinci olanı işaretleyeceğiz arkadaşlar. İngilizce yazıyor. İşaretledikten sonra birinciyi işaretliyoruz. Yes'i. Ondan sonra alt tarafa adınızı ve soyadınızı yazacaksınız. Aktif olan bir e-posta adresinizi yazın. Çünkü oraya bir kod gidecek, yani e-mail gidecek. Oradan yenileyebileceksiniz. Orayı kesinlikle dikkat edin arkadaşlar, dediğim gibi. Alt tarafa da şikayet etmek istediğin hesabın ad ve soyadını yaz diyor. Buraya şikayet etmek istediğimiz hesabın ad ve soyadını yazıyoruz. Onun alt tarafını ise kullanıcı adını yazıyoruz. Yani bizim unuttuğumuz hesabın kullanıcı adını yazıyoruz ve ismini yazıyoruz. Alt tarafa geldiğimiz zaman dosya seç butonundan arkadaşlar TC kimlik fotoğrafımızı yollayacağız. Arkalı önlü yollayacağız ve kesinlikle geri alabileceğiz. E-postanıza da dikkat edin arkadaşlar kesinlikle, çünkü oraya bir kod gidecek veya bir link gidecek, oradan değiştirebileceksiniz. Alt tarafta ek bilgiler var. Oraya diyebilirsiniz ki benim hesabım çalındı, ben hesabımı geri almak istiyorum. Bir takım bilgiler de yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, e-posta bölümüne size ait olan e-postayı yazın. Yani Instagram'da ait olan e-postayı da yazabilirsiniz veya başka bir e-posta yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra 3-4 gün veya 2-3 gün içerisinde size bir link gelecek e-postanıza, oradan geri alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer video yararlı olduysa kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmuyoruz.